Çarpacağız iki nokta iki ile.
<laughs> Niye çarpacağız?
Çarp çarp sen.
Çünkü o çünkü
Sen çarp.
Oğlum kilo...
o zaman çok olur. <chuckles> Bölersek çok olmaz.
Ne olur ne olmaz sen çarp.
Çarparsak çok olur.
Hayır.
Evet. <clears throat> Evet.
Yolu bulamıyorum.
Hı.
<laughs> Neredeydik? Daha dün gezdim ben buraları.
Ya bu kadar, bu kadar. Ya bak işte dün oynamadık ki biz bunu.
Nasıl neredeydik ya? Arkadaşlar.
Amına kodumun kılıcını alacağım, sokacağım şimdi salağın gerizekalının.
Siz manyak mısınız? A, sizi oradan mı başlattı? Ben en son çıktığım yerde. Siz oraya mı gittiniz ben çıkarken?
Amına koyayım Ahmet kılıcı...
He?
Kılıcı bırak. Kılıcı bırak. Süleyman bırak.
Oğlum,
A, bu sefer ters girmişsiniz ya.
oğlum seksen beş altmış üç.
Aa bu bir o ben miydim?
Evet. <chuckles>
Aa! <laughs>
Ay! Aa!
Dude.
Evet.
Ah, Mustafa düşün şu adamın, bak şu adamın, şu tipin, gördüğün tipin şöyle bir şey
Ben de
Mustafa.
yaptığını düşün. Bir, dört saat boyunca. Hepsini aldım, bütün hamleleri kağıda yazdım.
<laughs>
Ondan sonra <chuckles>
Böyle sürekli.
hep, hep aynı şeyi söylüyorsun değil mi? Ha işte. Amına koyayım.
Evet, kağıda yazdım.
Yürü-, yürüyerek konuşuyor bir de.
Amına koyayım size. Of.
<laughs>
Oğlum bir de siz sıkıldığınızda nasıl olacağız acaba? Böyle hani yaşlandığınızda aşırı sıkıcı.
Benim, benim taklidimi yaptı. Demin benim taklidimi yaptı. Amına koyayım ya off dedi. <laughs> Çok güzeldi. Okey.
Tamam şimdi toparlan.
Tamam.
Resetle.
Hmm.
Ne yapacağız? Hiçbir yere ucundan başlamadığımız için
Oxidation process. Ben malzeme metalurjiden B A aldım.
ben öyle bir ders görmedim.
Ha.
O dersi gören cindir.
Oğlum adamlar çekiçle moleküler bağları düzeltiyorlarmış. O çok garibime gitmişti.
Geçen oynadığımızda da bunu anlatmadı mı bize?
Tam konuşuyordu, susturdum.
üç ay önce anlatmıştım.
He. Ha. Okey. Tamam. Bir önceki oyunumuzda işte. Ne? üç ay önce diyorsun.
Bir önceki oyunumuzda ne amına koyayım? Bir önceki oyunumuzda bunu oynuyorduk.
Tamam, burada <clears throat> burada o hangi komponentleri hangi voltajla yaptığımızda bize ne verdiğini gösteren bir şeyimiz var. Manuelimiz var. Burada ne var? Bunda da bunlar ne? Kalsit mi? Geospar, Berisit, Ikavaldin. Bunlar da çıkan sonuçların ne olduğunu anlatan şeyler.
Geospar diye bir şey yokmuş. Gayspar.
Tamam, ben bunu açtım.
Ne yaptın lan? Nasıl açtın?
Çözdüm şifreyi. Ne var ki amına koyayım? Ne o? Am bir dur bir bak. <laughs> Ya kapağını açıyorum, biri alıp kaçıyor maymun gibi. <laughs> Tamam, yeşil var, sarı var, kırmızı var.
Parlak.
Lay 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 lay.
<chuckles>
<laughs> Aa, burada amon amonya var.
Tamam.
Amonya.
Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Neyi nasıl yapacağımız yazıyor buralarda da.
Aa, burada mavisi de var.
Anlatabildim mi?
Sanırım maddeleri sadece oraya koyarak bir şey yapamayacağız.
Koyu mavisi de.
Bazı maddeleri clarify etmemiz lazım bir de özellikle.
Hmm. Okey. Ex attempted experiment with arcanite, kalkalit, berisit, feloresipt, grandedit.
Mesela
Dat diririt, dit dit diririt, dit.
aynen.
Tamam.
sekiz saat boyunca alkaline yatıracakmışız bunu.
Evet, bugün buradayız.
Bak bu kağıtları okudunuz mu?
Hangisi? Hangisinin hangisi oldu mu yazıyor?
Şeydeki kağıtları. Mantar panodaki sağdaki kağıtlar. Orada hikayeyi anlatıyor işte. Ona göre yapacağız da benim İngilizcem yetmedi.
Şu kağıda şu an bir saat harcadım sanırım. Hangisi?
Arkandaki. Panodaki bak.
Ferrosepelit.
Bu bir madde.
Çok fena göz göz sikiyor bu.
Evet.
Bu bir madde. Master K var.
Tamam.
Bunu hiç kullandınız mı?
Yok o oradaydı bitti.
Ee, hiçbir şey anlamadım.
Bu işte bir bit yeniği var.
Bit yeni.
Abiler. Hayır bir de şeyden korkuyorum şimdi bir şeyi bir yere koyup basacağız yanacak gidecek.
Öyle bir şey olamaz bu oyunda.
Öyle bir şey olamaz geldi.
Yok yok, öyle kaybolmuyor. Oyunun tıkandığı bir yer olmuyor hiç. Dur abisinin gülü, öyle her şeye basma. Tamam. Don't use without permission. Bunu okumuştuk. Ee,
Kitapta neyin kaç volt olduğu diyordu. Bak şu kağıtlarda ne yazıyor onu yapalım işte.
tamam.
We are unfortunately unable to restock our dwindling supply of ferros ferrospelite.
Measure Ferrospelite'yi ölçememişler çünkü measurement device kırılmış.
Hayır restocklayamadık diyor oğlum.
The experiment was a partial success.
Also internet
We managed to create... Tamam.
Şu an benim okuduğumda biraz şey.
Tamam. Ee, experiment'ın partial success olan akranit, kalkalit, vaikinvaldarit, ferroseptilit, gelderit, amin.
Ne?
Tamam, burada yazıyor. <clears throat> Ferrosepelit mi yapacağız?
Evet. Bak ne diyor? Ben sana bir daha söyleyeyim.
Ben burada make sure that Geospar. Tamam, ferrosepelit yapmam.
A akranit, ferrosepelit nasıl yaptın?
Dur bir dakika. Onun için Geospar yapmamız gerekiyor. Geospar'da antit, antit, perklorik asit ve paladyumla yapılıyor. seksen volta ayarlıyoruz.
Bir daha söyle isimlerini.
Hı, ee, söylüyorum. Antit,
Bir daha başka.
perklorik asit,
Şu klorik asit miydi? Yok, nitrik asitmiş.
perklor.
Perklorik asit.
Antit. Aynen, antit, perklorik asit, bir de şey paladyum.
Titanyum oksit.
Bir de o yanındaki nokta, notta kitabın yanında şey diyordu. Alkaline yatır diyordu sekiz saat boyunca. Bir şey yapmak için sanırım.
Öyle, öyle bir şey demiyor.
Lityum hidroksit var.
sekiz saatinde yok.
Sodyum hidroksit var. Sülfürüz asit var. Nitrik asit. Nitrik asit. Fosforik asit. Bu mu?
Değil mi?
Perklorik asit. Buldum perklorik asiti.
Tamam.
Diğeri ne?
Antit ve paladyum.
Tamam. Antit ve paladyum da şunlar bence.
Emin misin?
Hangisinin hangisi olduğunu nasıl bulacağız peki?
Bence onlar değildir. Yani şu, şu olabilir.
Bak sarı sarıda ne yazıyor kağıtta? Frank, get rid of these ruined materials in the appropriate way get the chance.
Bence antit bu. Paladyum da olsa olsa.
Nereden biliyorsun? Bence bunların yazdığı bir yer var işte şu anda. Onu bulmamız lazım.
Oo, bunların ne olduğunu mu öğreneceğiz bir de? Evet.
Mecbur yani.
Taşları bilmiyoruz. Taşların ne olduğunu onu nasıl çözeceğiz? Ha, burada yazıyor. <clears throat> Antit opak grey gemmiş.
Tamam.
Ee, paladyum yok.
Opak hocam. Paladyum. Direkt paladyum mu yazıyor?
Evet.
Opak mat gibi bir şey değil mi ya?
Opak.
Ha.
Hayır, içi şey gözüken gri.
Telefondan bakarsam hile mi olur?
Evet,
Evet.
Palladium'un ne olduğuna bakarsam.
yapma. Bakma.
Opak grey dedi. Ya grey bir tek şu var işte ya. Şu. Tamam. Antit şu.
Değil mi? Koy bakayım onu. Paladyum'a bak şimdi bir de.
Bunu nasıl koyayım usta oraya? Bu oraya konulmaz ki. Ha, şuraya konuluyor.
Ha, koy oraya. O zaman başka şişe lazım bize. O zaman paladyum mu kaldı?
Evet.
Bir daha söyle bakayım. Burada, burada kaç şişe ne var belli zaten.
Ha, paladyum sıfır diyor.
Nerede? Yapma ya onu, onu yapma işte.
Tamam, paladyum nasıl yapılıyor? O vardır kesin burada bir yerde.
Hmm, Bunda yazmıyor.
Burada yazmıyor.
Bunda mı yazıyor? Palladium mu dedin?
Evet. Aha bak.
Bunda da yazmıyor.
If you run out of the stronger versions of any acids. Tamam mı? Diyor ki you can use the diluted version as a substitute as long as you also add rhodium.
Anlamadım. Rhodium buldum ben. Rhodium'u ne yapacakmışız?
Diyor ki similarly you can substitute the diluted versions of the alkaline solutions for the stronger version if you add palladium diyor. Bu ne demek tam olarak? Palladium'u eklersen oluyor diyor. Palladium'u mu?
Diluted versiyonlarına diyor. Alkali solution'larını diyerek
İşte bizde palladium yok. Asıl mevzu o.
Diluting sulanmış. Alkalinde işte o da suda çözülen bazlı bir şey. Metalli bir şey. Metal artı su. Suda çözülen metal gibi bir şey lazım.
if you run stronger version of any acid you can use this. Tamam.
Yani al,
Bizim bizim asitimiz eksik değil ki şu an. Bu asit yapmak için rhodium kullanın diyor.
al,
Rhodium da bir tane var bu arada elimizde.
Evet. Tamam, o basınca gitmeyecek muhtemelen ya bence. Bir daha bir daha kullanabileceğiz.
Niye bazı şeylerden iki üç tane var o zaman?
Lityum hidroksit diluted. Palladium'umuz yok. O zaman ne yapacağız?
Hmm, taşları sınıflandırayım ya. Değil mi? Taşları sınıflandırayım ben.
Duruyor oğlum zaten şeyler. Kontrollü tutmu değil mi? Gözüküyor bu.
Celdadit ve Bersit de yokmuş. Unfortunately unable to restock our dwindling supply of ferroseptilit diyor.
Delireceğim şimdi ya.
Lan o zaman başka, tam başka bir tanesini söyle. Başka ne var?
Başka bir tane ya.
Mesela vaki vaka vaka dikilit, berisit, metanosik asit, kopiroksit, berisit.
Ama rastgele yapmıyoruz ki.
Yok, rastgele değil, o da var şeyde. Anladın mı? Vaka vaka asit de var şeyde. Eklentide. Akranit, kal kahalsit, vaki, vakavakanit, peropelit, celdadit.
Ben bir tane berisit yapalım.
Tamam.
Antit koyacaksın. Lityum hidro- hidroksit ve titanyum oksit koyacağız.
Berisit yeşil olması lazımmış bu arada. Radyoaktif yeşil.
Tamam.
Bir daha söyle.
A antit, lityum hidroksit, titanyum oksit.
Antit ne?
Şu gri şey taş.
Antit. Tamam, sadece şişelerde olanı söylesene, ben diğerlerine bakmayacağım zaten.
Hangisini yapıyorsun?
Ya.
Şu an hangisini yapıyorsun? Antit.
Şeyi işte berisit yapacağız ki vaka vaka yapalım.
Lityum hidroksit bakacağım. Bir de titanyum.
Titanyum oksit.
<coughs> Titanyum oksit burada.
Kaç volt diyor? iki yüz kırk volta ben yapayım şunu.
Vayeki Valdanite. Ne lan?
Oğlum şurada titanyum hidroksit vardı. Amına koyayım, nereye gitti?
Titanyum hidroksit değil. Titanyum oksit.
Neydi? Titanyum oksit vardı.
Lityum hidroksit.
Baryum hidroksit var. Sodyum hidroksit.
Ondan da mı yok oğlum?
Nereye gitti? Demin gördüm. Titanyum neydi? Amına koyayım.
Buldum ben. Buldum buldum.
Adını da hatırlayamıyorum ki, o kadar salağım.
Tamam. Buldum. Lityum nerede?
Işığı yakabilirim şuradaki.
Lityum hidroksit nerede?
Bakıyorum dur.
Bir şey soracağım Doğukan. Bu feneri
Tamam. Dilu, dilulusunu buldum. Bunu ne yap diyordu?
nasıl açıyoruz?
F'ye basıyorsun. Ahmet.
Ah, ha.
Dilu, diluted olanları ne yapacaktık? Rhodium'la bir şey yapacaktık. Ama nerede?
Ee, asit miydi?
Nerede?
Senin elindeki şey ne şu an?
Heh. Lityum hidroksitin diluted versiyonu.
Diluted versiyonu. Asitmiş. Alkalinmiş ama o.
O hale lazım.
Tam o alkalin zaten. Ona bir şey yapmıyoruz. Onu koyabilirsin.
Direkt basıyoruz mu?
He.
Tamam, çalıştırıyorum makineyi. Bakalım ne çıkıyor.
Nasıl bakalım.
iki yüz kırk ayarlamıştım. Bunu bir bozmuş. Geri ayarlayayım.
Ben...
Allah'tan kontrol ediyorum.
Wow.
Wow.
Ha.
Kapatsana kanka kapağı. Aha.
Taş neresinden çıkıyor? Aha çıktı.
Aha.
Bir şey çıktı.
Ne?
O taş zaten oraya koyduğumuz taştı.
Nereden çıktı? Evet.
Ha.
Yok.
O siyah olan A'ya gitmiş bu arada.
Yapma.
Hmm, siyah obsidyen tarzı olanlar A'ya git.
Ha, tamam yok, biz griden koyacaktık. Gri koymadık mı?
Gri olanlar antititmiş.
Tamam, ondan istiyordu.
Gri, gri koyuyorum. Koydum.
Ya koyduk işte zaten.
Ha o zaman geri alıyorum. Geri koydum.
Lityum.
Bir şey daha eksik ama oraya oraya da şundan basayım ben. Çekil bakayım, belki işe yarar.
Dediğin gibi yok yok. Diluted olmayacak o. Başka bir şey olacak. Yani o, o evet.
Taş koymuş muydunuz demin? Taş gitti.
Yapma. O ne? Bir tane daha şişe var orada.
Ben koydum onu. Rhodium koydum da. Taş nereye gitti oğlum?
Tam taş gitti. Aa, ürün nerede?
Bilmiyorum.
İçeri gelmiş olabilir mi?
Şurada bir tane daha taş var. Amına koyayım, taşlar bitiyor mu lan? Ay. Yapma.
Evet.
Neyse şeyler...
Abi, hayvan gibi internetten bakacağım şimdi. Çok zor duruyorum ya.
Hayır hayır, dur, bir şey olmaz.
Çok merak ettim. Çözemiyorum.
Oğlum çok zevkli olacak ama çözünce.
Evet, o yüzden bakmıyorum. Sırf o tadı kaçmasın diye.
Lityum hidroksit yok zaten. Listede de görünmüyor.
Hayatım. Lityum hidroksitin bir versiyonu var.
Dur. Evet.
Diluted versiyonu var.
Diyor ki biz zaten biz berisit yapmaya çalışmıyor muyduk?
Evet.
Berisit is a slightly radioactive deragem. It emits green light due its radioactive decay process. Zaten berisit yeşil olan,
Hı.
Tamam.
değil mi? Evet.
Bu Berist ya, bu çok parlıyor.
Aa, onların hepsi taş mı? Bu resultların hepsi.
Galiba. Evet.
O zaman o zaman her şey mantıklı.
O taş.
Tamam, oradaki taşı bu hale getiriyor.
Evet, oraya taş. Aynen.
Aynen.
Tamam. Okey.
Bu kitaptaki her şeyi yazdım ben bu arada ya. Masanın üzerindeki şuradaki.
Tamam. Mesela peki berisiti vaka vakanit yaparken nasıl koyacaksın?
Tamam. Taşı koyacaksın işte.
Ha yok, ben sadece şeylere bak.
Taşını oğlum o ürün buraya koyman gerekiyor ya.
Tamam. Fark etmiyor. En sağa koyacaksın. O taşı o rengi çevirecek işte. Ka- Vaka vaka ünite çevirecek o taşı. Bak hep bir tane taş var, anladın mı? Şeylerde, komponentlarda zaten.
Hmm, peki. Tamam, vaka vakanit yapıyorum. Metan metanoik asit, koproksit. Koproksit şurada.
Ama ama şunu kaçırıyoruz. Bak şurada bir sıkıntı var. İki tane sıvı, bir tane taş var komponentlarda. Bir yer hep boş. Oraya bizim bir şey bir yerden anlayıp şuradaki formüllerden onunla doldurmamız gerekiyor. İşte rodyumla ya da başka bir şeyle, anladın mı?
Oo.
Onu anlamadım ama işte onu bulamadık.
Ne yapacağız ilk? Ona bir bakayım ben.
Ben vaka vakanit yapıyorum şu anda.
Tamam, Vaka Vaka'nın hmm, radyoaktif mor renkte bir şeymiş normalde.
Metanoik asit. Bir de metanoik asit koyarsam. Aynen.
Vardı burada.
Tamam. Kaç volt?
Berisit copper oxide.
Vaka vakanit kaç volt?
Olabildiğince fazla. En fazlası olabildiğince.
Etanoliki buldun mu sen?
Kaç volt? Max iki yüz kırk volt diyor. Atar ki şalter.
Şey diyor işte, use as high voltage as possible.
Ama en fazla iki yüz kırk diyor.
Yapabileceğin kadar en fazlası.
Tamam.
Berisit kullan.
Bak bence çalışmayacak. Bir tane daha koymamız lazım ama. Öyle oldu. Aa yok, çalıştı. Süper.
Bakayım.
Berisit olmuş mu? Yok.
Vaka vakanit oldu işte.
Pembe oldu.
Ha, Vakavakit'inde olmuş evet, purple.
Tamam.
Tamam, vaka vakanit yaptık.
Tamam.
Yok, pink bu.
<clears throat>
<laughs> Niye böyle oldu? Bakalım.
Ya zaten neydi ki? Sen demin pem- pembe demedin mi? Pembe.
Şeyde pembe oluyormuş. Aa, nerede yazıyor? General Lighting Conditions. Aynen. Karanlıkta mor, ışıkta pembe. Tamam.
Tamam. Şimdi vaka vakanit tamam. Akranit yapmamız lazım.
Çıplak elle tutuyor bu.
Akranit Akranit nasıl
Ben bir karanlık bir yer bulup geliyorum.
Akranit.
yapılıyor?
Bir geliyormuşum götüm parlıyormuş değil mi? Mor mor.
Akranit var herhalde galiba direkt bizde.
Akranit'i belli bir şeye tanımlamamış. Sadece diamond gibi olduğunu söylemiş.
Şu o zaman. Bence o. Ahmet demin kullanılan tüpler bitti mi? Kayboldu mu?
Yok, içindeydi, aldım masaya koydum.
Oh.
Oh.
Ama taş gitti. Tabii. Ona dikkat etme.
Ya taş çok var canım. Taş yaparız.
Taşlar.
Akranit. Akranit neydi şimdi? Bir daha de bakayım.
Diamond gibi olan diyorsa şu herhalde.
Diamond gibi diyor. Başka hiçbir şey demiyor. Ucuz diamond gibi bir tane dekoratif gelmiş. Gem.
Tamam bu bu.
Gem.
O o. Tamam götür içeri koy onu. İçeri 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 içeri.
Koyduk bunu. Niye? Ha, total şey mi?
Tamam evet o direkt ürün şey. Akranit. Ee, kal kahalsit. Kahalsit lazım şimdi bize.
Kahverengi.
Kahalsit. Antit, nitrit asit, titanyum oksit diyor.
Antit koyuyorum.
Ne asit dedin?
Nitrik asit, titanyum oksit.
Diluted değil değil mi nitrik asit?
Yok yok.
Titanyum oksit buldum. Nitrik asit verin.
Nitrik asitlerin hepsi diluted burada ya. Baş... Galiba kendimiz yapacağız onu.
Nasıl yapacaksın?
Onu nasıl yapacağız?
Şuradakilerin hepsi nitrik asit, hepsi diluted.
Yazıyordu. Tam strong hale getirme yazıyordu bir yerde. Nerede yazıyor?
Ama o asitler için diyor. Bu alkalit zaten. Alkali.
Tam nitrik asiti nasıl alkalit olabilir? Nitrik asit lan. Aa yazıyor bak. Diluted'da dört şişe.
Ha tamam. Tamam niye bağırıyorsun?
dört şişe ne yapacağız?
Tam rodyum
Bir
Dördünü bir
koyacaksın.
tanesini koydum şuraya. Nitrik asit koydum.
Tam rodyum da koyacaksın bir de.
Nasıl? Nasıl, nerede yapacağız oğlum onu?
Tamam, bir tane boş yer kalıyor ya, oraya da rodyumu koyacaksın işte. Al.
Oldu mu diyorsun? Bas bas.
Ee, Bak or
Galiba soldaki içine doldurma şeyi.
yok.
İçinden alma şey değil de içine doldurma şeyi.
Yok, hepsi aynı. Bak e, e, dom alırsan görürsün.
Kaç volt? Volt ver.
Ha.
yüz altmış ya yazıyordu. Dur. Ne yapıyorduk biz? Kalsit yüz altmış volt.
Nitrik asidi yaptık mı ki? Da kasit yapıyoruz.
Başardık galiba.
Evet, git onu da yerine koy.
Evet.
Şimdi ferrosepelit ve celdadit koymamız gerekiyor. Celdadit,
Bunlardan bir tanesi şu sarı veya kırmızı olan mı?
Ferrosepelit şu sarı olan değil de Ferrosepelit şeydi sanırım. Lack of performance test with during test.
Geospar diye bir şey var. Geospar nasıl yapılıyor?
Yapamadık işte.
Antitit, perraklorik asit, paladyum. Ee, Şey antitit, paladyum yok.
Paladyum yok. Paladyum yok.
Paladyum.
Paladyum hangisi acaba?
Paladyum, paladyum yazıyor olması lazım mecburen.
Bilmiyorum.
Ha yok.
Paladyum ben hiçbir yerde görmedim. Bir tek burada yazıyordu.
Paladyum yok, paladyum yok. Katalistmiş o. Paladyum sıfır diyor. Bakın. Yok mu?
Hile yaptı.
<chuckles> Lan merdiven çıktım gördüm yukarıda. Bilmiyorum ne yapacağız.
<laughs>
Allah gönlüne göre versin. Nitrik asit, fosforik asit, nitrik asit,
Alüminyum chloride.
sülfürik asit, sülfürüos asit, sülfürüos. Paladyum yok.
Paladyum yapacağız ha?
Paladyum yapamıyoruz da.
Demek paladyum.
Ya işte şunlardan biri mi acaba direkt sarı veya kırmızıdan biri o olabilir mi diyorum.
Yaparız abi.
Şey, e, şu <clears throat> peki <coughs> Celdadit neye benziyor?
Gauss'lar falan olabilir mi?
O yazıyor mu?
<unintelligible>
Cahalcite ise brownish.
Yok, Celdadit. Cel
Yazmıyor.
Yazmıyor bu.
Dadit. Ferrosepelit.
Ferrosepelit.
O da yok.
Ferrospelit'te bir şey yazmıyor. Şurada bir sadece not var. Bunu, onu, bununla ilgili Ferrospelit'le ilgili bir not var burada. Da ben anlamadım.
Yani mantıklı bir şey yazmıyordu.
Galiba Ferrasepeli de o sarı olan zaten bozulmuş orası. Oraya bir şey koymayacağız. Ferrasepel ama zaten beş tane yazıyor ya burada. Partial Success'te. Arkan, A- Akranit, Kahalsit, Va- Vakavakanit, Ferrosepelit, Celdadit.
Future of there's a serious lack of information last piece of in position in test. Ferrosepelit bu sarı olan.
Tamam, Celdadit hangisi?
Ah.
O zaman.
Gospor oksidasyonu yazıyor burada.